Granny. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Sen burada nesin var?
Göstereceğiz. Göstereceğiz.
Sen burada nesin var?
Ben de izleyeceğim.
Tamam.
Telefonu açık unuttum amına.
Bu ne lan? Sesli kız. Hadi gir sen de. Tamam gir de.
Sen de sesli ol, ben de video çekeceğim.
Yeter.
<laughs>
Hadi bakalım. Gidelim gidelim.
Ben de Granny yükleyeceğim. Granny çocuk oyunu.
Allah.
Granny çocuk oyunu.
Ne diyorsun? Granny. Granny gerçeğini indirme yani. Altına sıçarsın.
Nereye?
Granny üç. Üç tane kişi var ha.
Ah, indirdim ha. Sildi, sil, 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 sildi.
Üç tane. Üç tane kişi var.
Sende bir kişi var çünkü sen bebeksin.
Yo. Biri daha çok popülerdir o yüzden. Nedir koddur bu nedir?
Granny oyunu. Ben bunu oynayacağım. Bak ben bunu yükledim. Bir o yüklensin.
Çakmadır ha.
Bana ne?
Çakma şey diyor. Gerçeği değildir.
Bakayım yüklendi.
Ne?
Hayır, gerçeği çok korkunçtur.
Onun hiç korkmuyor.
Korku.
Bara ba ba ba. Ses bu ne? Allah.
Hiç korkmuyorum.
Ne oluyor? Allah kaç. Bak bismillah ya bidir ya.
Ah! Ha yüklendi benim oyunum.
Şimdi bana şey lazım, o şey lazım.
Dur ben videoya gireyim. Sen son, azıcık sesini kıs.
Ee, o şey. Hadi lan.
Ha bu böyle oynanıyor.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin çakmasını oynuyoruz.
Granny çakması yoktur ki.
Böyle e, bir tane oyundur yani. Benim abim şu anda yanımda gerçeğini oynuyor. Yüzümü göstermeyeceğim size. E, hangi bölümüne girek?
Granny oynuyorum arkadaşlar.
Bir tane bölümü açık değil. Pardon. Reklam girdi.
Ya bu şey nerede ya?
Ama oraya giremiyoruz amına ke.
Aha, bir tane anahtar. Buldum, bu neyin anahtarıydı?
Şuradan çıkayım.
Sarı. Sarı anahtar.
Arkadaşlar böyle kızı yaramazlık yapacak bu bölümde. Ha işte.
Para pa pa pa.
Birinci bölüm.
Sus.
Çünkü ben daha yeni yükledim.
Allah.
Reklamın atlamasını bekliyoruz. Çünkü eğer atlamasak şey olacak. Ha tamam. Şimdi başlıyoruz.
Hadi.
Geldi.
Gelsin oğlum.
Küfür
Ya ben o anahtar nerede ya?
Bizim çocuk yaramazlık yaptı.
Nerede bu şey ya?
Ay yanlış yaptı.
Hadi o dörtlü, aha. Hadi o dörtlü anahtar nerede?
Acı sos. <laughs> Suyuna
Hadi.
bunu koydum artık neyse. Su yerine bu.
Nerede bu şey? O kadın cin. O o o o cin kadını bulup kitabı koyacağım buraya.
Granny.
Allah.
Diğer bölüme geç.
Allah orada la. O değil. Allah orada la.
Salak şurada parlak bir şey var ha.
He, gördüm. Şey nerede ya? O cadı kadın.
Ah. Onun adı Granny'dir işte. Cadı kadın deme ona. Evet buraya tabii ki de.
Ben ona diyemiyorum ya. Hadi. Çıkart lan.
Ne?
Nedir? Oğlum ya.
Videodayım. Videodayım.
Hadi.
Evet, şimdi yanlış bir şey yaptık.
Evet.
Bunu koymam lazımdı.
Lan nerede lan bu adam? Kadın yani. Nerede bu?
Kadının ağzını sinir ettik.
Bak. Şimdi bu nerede şimdi?
Ee, bu ne? Evet, evet, tamam.
Burada değil. Çık lan karşıma. He he.
Um, ben şu anda oynuyorum.
Öf.
Allah gitti duşa.
Şimdi ben o kadını bulmadım.
Ya saçını renkli yaptım. Arkadaşlar yanlış bir şey yaptık yine. Maalesef.
Bu nedir?
Şimdi e, boya koymayacağım saçına.
Ya bir ver.
Şimdi aynaya giriyor.
Şimdi bak.
Bunu koyacağım.
Burada değil. Hayır, burada da değil.
Yine gittim saç boyasını koydum.
Yarabbi. Nerede lan bu?
Saçı parlak olacak.
Nerede bu? Allah.
Aa.
Iı. Ne?
Evet, bunu başarıyla tamamladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, siz bakın.
Um, ip koyacağım.
İp koyacağım. Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi o düştü. Şerefsiz. Şımame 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 li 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 dot money.
Kitabı geçeceğim deme deme. Allah.
Tabii ki de ip yine. İplerini bağlıyorum. Tabii ki de daha fazla bunu çıkartıyorum.
Bana ba ba ba. Sen sildin yaramı. Hadi la.
Yanlış yaptım.
Lan nerede bu?
Silikon koyacaktım, onu kaldıramayacaktım.
Silikon.
Silikon ya.
Silikon.
Yapışkan.
Silikon, silikon, ha silikon.
Bacaklarını bağladım. Bir, iki, üç.
Düş lan yere. Koyduğumu topu. Aha burada kaldı eşek.
Çocuğum. Çocuğum. Çocuğum.
Ne? Seni bulacağım lan.
Şimdi arkadaşlar kıçı yırtılıyor.
Kod iki var. Herkese merhaba.
Sus. Orus.
Kaldır bir hepsi.
Siz yine bir şeyler karıştırıyorsunuz ha.
Anne oyun oynuyor.
Yine video video atmayın size.
İyi.
Kendinizi rezil perişan etmeyin.
Ben yüzümü paylaşmıyorum.
Ay ben, ay ben duvara yem verdim.
Sus.
Bye.
Anne Cemal anne müziğin kalktı. E, yattı şöyle neredesin?
Sen yem verdin?
Tamam o zaman.
Ay bur kısasıyla. Ay bur
Tamam videomuzu kapattım.
What?
Şimdi videoyu bitireyim. Atayım da.
Ay sabah öyle güzel bir uykudaydım. Keşke kalkmasaydım.
Bunu ananı ver lan artık.
Keşke.
Şimdi bak. Şey nerede lan? Ulan gardiyan. Lan bu nerede bak sonra yıka.
Benim
Allah nerede lan bu? Nerede lan bu? Çatı çatı. Çatı neredesin? Bara pa pa pa.
ya
Verse ver.
niye?
Ver ver ya yapayım sana.
Hayır. Ben sadece video yapamıyorum. Başka her şeyi yapabilirim.
Bak. Bana o kapıyı bul. Yoksa siz yanlış. Kapıyı bulamadım ya. Kapı nerede? Kapı kapı.
Gel.
Üç kat olmuyor. Üç kat. Dur bir. Bence burasıdır.
O ne?
Biz akşam yabani izlemedik ha.
Zabani.
Zabani.
Onu Cemal izledi.
Ben
Zabani.
ben izledim.
Yabani.
Anne şimdi oynamıyor.
Oynar oynar aşkına.
Ya hadi.
Ay. O örtüyü at üstüne.
Git. Git git.
Söz çatalı boğazına.
Anne YouTube'a girdi.
Yanarım.
Hadi ananı sikerim ha piç.
Burada
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Yabani'yi ben az önce izledim.
Odayı bulamıyorum.
Yusuf
Nasıl
Yusuf akşam gitti Zeliha'nın yanına.
Kapatırım mı?
Bir şeyler falan dedi.
Hmm.
Dur dur. Oğlum nerede bu? Bak, kapıyı bul.
Buraya kadar izledik, evet. İzledik, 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 izledik.
Anne ne yapıyorsun?
Tamam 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 tamam.
Bunları izledik. Dur, burada izlemedik.
Ne annesi?
Bir dakika. Buraya kadar da izledim, daha izlemedik.
Anne ben annemi kaldı.
Ara ben bitirdim ha. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bulamıyorum.
Susun, hadi gel yemek yiyin hadi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hakkımı savunmadım. Niye?